Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Büyükler şöyle diyor: İnsan düşünen canlıdır, Müslüman düşünen insandır. Kur'an'da çokça kıssa anlatılıyor. Araf suresi 176. ayet-i kerimede kıssayı anlat, belki düşünürler buyurulmakta. Çünkü Allah kullarının çokça düşünmesini istiyor. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar etsin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizler diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Canlar, dedikodu yapmaktan niye vazgeçemiyoruz? Bu illet neden bize bu kadar leziz geliyor? Dilimizin afetleri arasında başı çeken bu cürümden nasıl kurtulmalı? Öncelikle dedikodu yapmamak için gözün bir şeyleri görmesi lazım. Lokantada iştahlı bir şekilde kebap yerken bir zabıta memuru gelse ve bu lokantayı at ve eşek eti kullandığı için mühürlüyoruz dese, hala yemeğe devam eden kaç kişi çıkar? Mesela misafirlikte tabağınızdaki yemeğe çatalı taktığınızda uzayıp giden bir saç kılı o lokmayı salmıyorsa hala da almak için çabalar mısınız? Ben anlatırken tiksindim. Siz dinlerken bir şeyler hissettiniz mi? Demek ki bir şeyleri görünce kafa dank ediyor, mide kazan kaldırıyor. Yani şahit olunca, yani taklidi iman tahkiki imana geçince. Konuyla ilgili Hucurat Suresi 12. ayet-i kerime öyle çarpıcı ki, ölü kardeşinizin etini yemek gibidir diyor. Ardından da hemen tiksindiniz değil mi diye devam ediyor. Bizim problemimiz burada başlıyor işte. Sahabenin imanı şehadet mesabesinde, yani tahkik, hakikat derecesinde olduğu için verilen teşbih onların midesini bulandırmış olmalı. Ama bizim imanlar genellikle taklit olduğundan ne malum öyle olduğu şüphesiyle bakabiliyoruz olaylara.
Aramızda zabıta memuru kadar güvenilir insanlar gıybet esnasında bize sus diyebilmeli. Bu ağzı mühürlemek lazım, ölü eti yiyor hatırlatması yapmalı. Veya lezzetli bir dedikodu sofrasında biri kıl görevi icra edip iştahı kaçırmalı. Arkadaşlar gıybet etmeyelim. Aynı şekilde biri de sizi bu mecliste konuşsa ne yapardınız diye o lokmayı sizin ağzınıza götürmenize fırsat vermemeli. Canlar, böyle yapılan ikazlar iki şekilde sonuçlanır. Ya insanlar gıybetten soğur veya bu insanlar sizden soğur. Birincisi tercih edilen ve herkes için güzel bir sonuç. İkincisi de en azından sizin yanınızda gıybet etmezler veya ölü eti yemeye hevesli olanlar o zaman konuşacak bir şey kalmıyor, sus pus oturalım mı diye sözde mazeret beyan edip sizden uzaklaşırlar. Bu da en azından sizin için iyi bir sonuç olur. Bu konuda daha pek çok söz söylenebilir elbette, ancak konuyu da lüzumsuz uzatmaya gerek yok. Kısaca özetlersek deriz ki, imanımız hakikate ererse bu ölü eti yeme seansı sona erer. Allahu Teala hepimize hidayet versin inşallah. Kıymetli dostlar, gelin şimdi de kamil imana sahip bir hanımefendiyi tanıyıp anlamaya çalışalım. Boşanmak isteyen kadın başlıklı sohbetimiz. Çok fakir fakat saliha bir hanım gayet zengin ve pek müreffeh bir hayata sahip bir kimseyle evlenir. Kocası gayet sıcak bir yaz gecesi uyanır ve hanımına çok susadığını söyleyerek kendisine bir bardak su vermesini rica eder. Kadın kalkar, odadaki bir bardak suyu hem az hem de ılık bulur. Kocamı böyle gece yarısından sonra uyandıracak kadar ağır olan susuzluğunu bu su kesmez diye düşünerek konağın en alt katındaki mermer küpten bir sürahi su alıp kocasına getirir. Ancak kocasının tekrar uykuya dalmış olduğunu görüp bekler. Bu yüksek irfanlı hanımefendi beyini uyandırmaksızın başucunda beklemeye başlar. Epeyce bir zaman sonra kocası uyanıp sorar. Niçin öyle başımda bekliyorsun? İrfan ehli bu hanımefendi kocasına şu cevabı verir. Su istediniz. Odadaki su hararetinizi kesmez diye aşağıdaki küpten getirdim. Ancak ben getirinceye kadar uyuyakalmıştınız. Olur ki büyük bir huzurdasınız, belki de bir mana alemindesinizdir diyerek tekrar rahatsız etmek istemedim ve uyanmanızı bekledim.
Adam eşinin bu inceliği karşısında çok mahcup olur, bir an derin düşünceye dalar ve hanım, senin ismet ve iffet örneği, edep ve vefa timsali bir insan olduğunu bilirdim. Fakat bu derecede yüksek bir olgunluğa sahip olduğunun farkında değildim. Bu yüzden beni affetmeni rica ederim. Sonra da benim sana yapabileceğim ne gibi bir arzum varsa onu da istemeni ayrıca istirham ederim der. Kadın, teşekkür ederim ama isteğim hususunda ısrar etmemenizi niyaz ederim der. Adam ısrar eder. Bunun üzerine kadın, madem ki ısrar ettiniz, o halde sizden bir dileğim var. O da beni boşamanızdır. Bu isteği öğrenen adam beyninden vurulmuşa döner ve bu nasıl bir istek? Ben senin gibi bir hanımdan nasıl ve niçin ayrılabilirim? Kadın, siz ısrar ettiniz ve ant da verdiniz. Ne yapayım? Benim arzum da bu. Adam, benim senden ayrılmam çok ağır ve dayanılmaz bir şeydir. Fakat senin gibi saygıdeğer bir hanımın arzusunu da her şeye rağmen yerine getirmek isterim. Aradan geçen saatlere rağmen adam kendine gelemez. Kadın da isteğini geri almaz. Düşerler mahkemenin yoluna. Adam hem yürüyordu hem de böyle bir hayat arkadaşımdan nasıl ayrılacağım diye derin ve hüzünlü düşüncelere dalmıştı. İşte bu dalgınlıkla adeta bastığı yeri görmeden yürüyen adam birden dengesini kaybedip düşüverir. Düşmesiyle birlikte de kolunu kırar ve Allah diye bağırır. Çevreden yetişenler adama yardım ederler. Biraz sonra kadın kocasına buyurun evimize dönelim, boşanmaktan vazgeçtim der. Adamcağız duyduklarına inanamaz, kolunun ağrısını bile unutur. Büyük bir sevinçle eve dönerler. Ancak bu durumun hikmetini sormadan da edemez. Kadın önce niçin ayrılmak istediğini, sonra da neden vazgeçtiğini şöyle açıklar. Efendim, ben sizinle 3 senedir evliyim. Siz bu 3 yıl içinde çok müreffeh, çok rahat yaşadınız. Tek bir gün başım ağrıyor bile demediniz. Servetiniz daima arttı. Gittikçe dünyaya daldınız. Oysa ki böylesine bir dünyalık yalnız Cenab-ı Hakk'ın merhamet nazarından kovulmuş olan Firavun'da olmuştur. Kendi kendime düşündüm. Firavun emsali bir eş ile nasıl bütün bir ömür yaşayacağım? Bu durum benim için büyük bir sıkıntıydı. Onun için boşanmak istedim. Ne zaman ki gayet acı bir şekilde düştünüz ve can acısıyla Allah diye feryat ettiniz, işte o an anladım ki Hak Teala sizden merhamet nazarını henüz kaldırmamış.
Bundan dolayı da boşanma sebebimiz ortadan kalkmıştır. Bundan sonra sizden düşkünlere yardım etmenizi, sadaka ve infakı çoğaltmanızı ve en mühimi de kırık kalp satın almanızı istiyorum ki onun müşterisi de ancak Allah'tır. Evet dostlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Dualarda unutulmamak dileğiyle. Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.